Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir efendim. Prison'da adamlar benim üstüme indi. Kardeşim sen aşağı in bakayım. Oo arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bak. Bakmasanız da olurmuş. <laughs> Lan benim kilim nereye gitti? Ana adam kaçmış. Kardeşim sen kaçsan ne olur ben buradayken. Diewro bu çatıdaysa sıkıntı büyük gençler. Bunu unutmayın. Geldim. Merhabalar, merhabalar efendim. Köyümüze şenlik getirmişsiniz. Allah. Neyse güzel bir taktik yaptım. Dostum geldim. Ne haber? Ana pompalısı var. Şöyle zıplayıp. Tamam sakin ol. Şu kili de ben çekeyim. Zaten benimdi. Bir tane daha geliyor. Gel kardeşim. Tamam birader en iyi sensin ya. Adam bir de kanca manca kullanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu oynuyorum ya. Ha soldaymış lan. Oğlum buradaymış lan, ne solu? Ana ben de öbür tarafta sanıyorum. Selamünaleyküm baba. Arkadaşlar alttan geliyor. Lan dur lan. Allah. <laughs> Oğlum biz de tam senden bahsediyorduk. Ya ne alaka ya? Adama mermi işlemedi buradakine, gördünüz mü? Hep içeride olduğundan dolayı. Abi UMP'ye geçmenin vakti geldi bence, dur. Yalnız yan taraftan bizi M24 de vurmazlar inşallah. Ulan kilimi mi çaldın bu sen? Neyse bir tane çaldırır bir tane kazanırız. Sıkıntı yok. Adam önümde geliyor. Gel gel yeğenim, problem değil. Ama biraz sakin gelmen lazımdı. Böyle gelinmez ki. Arkadaşlar tabii ki de önce şu tepedekileri indirmemiz lazım. Harbiden en büyük sıkıntı tepedekiler. O yüzden şöyle tepeye doğru gideceğim. Siz de like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hatırlatmak için söyledim. Tabii herkesin prensipleri var. Bazıları abone olmuyor. Gözümün önündeki çalındı. Aa koşuyor.
Dur lan. Bak. Abi çok uzakmış. Ben de diyorum niye sprey atamıyorum. Aslında çok da uzak değil de neyse. Bahane bulamadım. Aa gördüm. Abi bak bu da çok uzak ama güzel sprey attı. Birader buradan bomba giderse zaten oyunu bir bırakalım. Lan düşüyordum. Aha gördüm. Hadi koçum. Bitirelim bu işi. Göster. Ha gördüm. Yeah Mr. Captain. Arkadaşlar aklımda şöyle bir fikir var. Uhu, çok iyi fikir. İnşallah havada kapmazlar bizi. Aa, malzeme ambarının anahtarı da bizdeymiş. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şu malzeme ambarını açalım. Arkadaşlar malzeme ambarı açılırken siz de yeni sponsorumuz LiderEpin'den bana destek vermeyi unutmayın. Açıklama kısmında Diewro referans linkinden kayıt olursanız bana ücretsiz destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca LiderEpin'deki UC'ler çok ucuz. Eğer UC alacaksanız da yine benim referans linkim üzerinden UC satın alabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten çok ucuz arkadaşlar. FAMAS verdi ya. Ulan beklediğimize değmedi. Bu sağ tarafta birileri ateş ediyor. Yine oraya gideceğim. Aa gördüm, AFK var. Vurma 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 dur. Lan vurdun mu lan? Vurmamış tamam. Ya da baymış mı? Dur emin değilim. Arkadaşlar baymış. Oh oh tamam. Allah'tan baymış ha. Öldürseydin dayağı yerdin lan. Allah! Lan! Oğlum ne yapıyorsun lan, böyle bir geliş mi var? Korktum ya. Arkadaşlar bu drop'tan geldi galiba. Ulan dalmışım oyuna. Ne güzel gidiyordum. Tövbe estağfurullah. İnşallah siz de korkmamışsınızdır. <laughs> Abi çok hızlı gelmedi mi ya adam? Şok oldum. Bunun arkadaşları da vardır arkadaşlar. Şu drop'a doğru gideceğim. Zaten orada araba var. Garanti adam var da. İnşallah suyun içinde yakalamayız. Hiç hoş olmaz. Evet, hiç hoş olmadı arkadaşlar. Birader where are you from? Hayır, daha aşağı gidince daha az mı hasar yiyorsun? Anlamadım ki. Yakalandın işte. Bırak kendini suya. Arkadaşlar burası ölüm suyu olacak gibi ama inşallah.
O Groza varmış. Ya Groza şimdi alamam ki ya. Nasıl alacağım? Şöyle yapacağız herhalde. Evet arkadaşlar, galiba başardık. Ne düştü? Tamam, önemli bir şey düşmemiş. Kompansatör zaten alamıyoruz. Bu arada benim ayarlarım bozulmuş. Ne oluyor? Yukarı çıkamıyorum. Tamam, devam arkadaşlar. Drop'tan Groza yerine başka bir şey çıksaymış daha güzel olurmuş. Ben şunun da lootuna bakayım da güzel bir şey vardır. M4 var. Gerek ya da M4 alalım. Groza M4 oynayalım. Boş yerin. Abi UMP'yi sevmemeye başladım ya. UMP'nin devri bitti artık. Oo, sağdan biri sıktı. Lan nerede sıkıyorsun? Kardeşim adres ver, oraya gelelim. Ne bu artistlik? Neredesin? Ha gördüm seni. Ulan sen var ya sen. Sen ne adamsın sen. Sen var ya sen. O iki kişi. Daha iyi, daha iyi, güzel. Arkadaşlar bu kardeşlerimizi hemen indireceğiz. Merak etmeyin. Şurada şu an. Canlanmamızın 40 saniyesi varken bence rushlayalım. Çünkü ölme ihtimalimize karşılık. Ya birader siz nasıl insan oldunuz ya? Al bakayım şunu. Bence patlayacaksın ama sen bilirsin. Bir tane de şu girişi atalım. Al lan. Oğlum ne yapayım bebra. Oynayalım arkadaşlar. Selamünaleyküm dostum. Arkadaşım bitirdim bak. Heyecan yap, heyecan yap. Bak bomba sesini duydu ya, bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hala çatıda. Kardeşim sen bu oyunu seviyorsun be. <laughs> Dostum benim ya. Abi şimdi kim gidecek buggy'ye kadar? En iyisi ben şu Mirado'yu alayım, yoluma devam edeyim. Ama bir dakika, bunda Kar 98 vardı. Bence var ya arkadaşlar, Kar 98 alalım. Hangisindeydi o? Aşağıdakindeydi. Kardeş bak, oynayamadığınız silahları verin başkası oynasın.
Aldım arkadaşlar. Biraz Kar 98 oynayalım. Tabi 7.62'miz yetersiz kaldı ama olsun. Problem değil. Şimdi bir insan arabayı niye bura bırakır? Ya benzini bitmiştir ya da hain bir pusu kuracaktır. Bence benzini bitmiş arkadaşlar. Böyle bir araba koyuş şekli yok. Ve bu insanlar çok uzaklaşmış olamazlar. Tabii ki de en fazla buraya gelirler. Oo, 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 oo. Aşağısı kaynıyor arkadaşlar. Poçinki Show. Bir dakika, hemen bir Poçinki'ye bir girişimiz olmasın mı ya? Nerede bu insanlar? Biri M24 de sıkıyor kardeşim. Bir tık ballısın gene. Nerede o? Oo. Oğlum solda lan adam. Aa. Tamam, morab gitti. Yalnız gözümün önünde kir gitti ya. O sıkıntı. Hayır hayır, çalma çalma. Çaldı ya. Oğlum kaç takım var burada? 3 tane takım varmış. Bu da şaka gibi sıkıyor. Nerede sıkıyor birader? He gördüm. Hayır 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 hayır. Birader birader birader. Dur. Çok burada oynayacak. Ya Allah aşkına bir oynasa ya. Gözünün yağını yiyeyim bir oyna ya. Vurdular. Ulan ben bu adama nasıl öldüm ya? O kadar bekledim. Keşke odadan hiç çıkmasaydım da gelmesini bekleseydim. Ah ulan ya. Oy havadakilere bak. Şarjı değiştirir miyim? Yok. Tek tek sıkalım arkadaşlar. Mermi lazım. Kardeşim. Beni sinir etme. Hadi oğlum hadi oğlum. Ah lan be. Neyse iki baygın yeter bize. Biri zaten direkt öldü. Ya arkadaşlar. Adam baktım tek tek ölmüyor. Dedim sprey atayım ya. Çok mantıklı hareket etmiş. Direkt öldü zaten. Adam bak bayılmadı bile. Direkt öldü. Demek ki neymiş? Sprey atmak lazım. Bu arada M249'u bıraktım. Görüntüm bukta kalmış. Bukta. Hemen şunu düzeltiyorum. Ya şu soruyu soranlar da oluyordu arkadaşlar. Nasıl böyle uzaktan gözüküyor falan. Onu öyle yaptığınız zaman benim girdiğim yerden böyle uzaktan görüyorsunuz karakterinizi. Bu size ne türlü bir avantaj sağlıyor? Arkadaşlar rakiplerinizi daha geniş bir kapsamda görebiliyorsunuz. Daha geniş kapsamlı. Evet. Cümleyi kuramadı biraz. Evet doğru ama.
Sağdan adamlar gidiyor. Önümde bir kişi var. Pusuyor galiba. Kardeşim bir kere pusmadan oynan şu oyunu ya. Tamam bu gitti. Şunu yaban eller çekmesin, ben aldım. Oynuyorum. Kardeşim kusura bakmayın. Oğlum adam üstteymiş lan. Yandı kanks. Bir tane daha geliyor. Bu bot. Geldim geldim. İçerideymiş adam. Ya birader. Bırakın şu kılıcı artık. Oğlum bunun tarihi geçti, tarihi. Bak unutmayın artık.
I got supplies.
Arkadaşlar kılıcın tarihi geçmiş. Adamlar hala kullanıyor ya. Ben şu kılıcı görünce atıyorum artık. Ya o kadar sevmiyorum ki. Solda adam var. Bir dakika, o ses nereden geldi? Duydum önümde. Yandı. Sıkıntı yok. Kardeşim yanmadıysan yandırırız. Tamam yandı güzel. Bu da botmuş. Evet bölge tertemiz. Abi çok hızlı temizledik ya. Bu kadar kolay olmaz. Oo biri DBS'e sıktı. Nerede sıktı lan onu? Kulübenin içinde mi acaba? Arkadaşlar biraz yakın geldi ses ama. Aa buggy ile kaçıyor. Tamam nerede olduğunu anladım galiba. Bizim kancamız yok, o sıkıntı ya. Kılıcı at. Soldan geldi. Bot değil. Kancası da var. Oğlum sana kim getirdi bunu? Birader. Where are you from? Nereye gitti bu? Aa gördüm. Hareketlere bak, hareketlere. Aa bir tane daha geldi. Ne diyorsun lan? Adam üstte. Oo. Allah! Ya yapma şunu ya. Of ya. Oo çatıda iki kişi var arkadaşlar. Tam ters yönlerini alacağım. Bu tarafa alacağım. Geldim kardeşim. Kusura bakma. Sen de bakma. Geldi, bu da geldi. Ulan. İnsanları uğraştırmayın be. Bıktım lan. Hayır. Dur gitme gitme, mermi bitti. Adam geldi, adam geldi, çabuk. Bu bot. Arkadaşlar bota bakacağım da. Ya bot geleceksen gelsen de bak. Hayır. Tamam sakin ol reis. Ulan bot tek atacak. Sinirlenmiş. Arkadaşlar adam gözümün önünde yattı ya. Böyle bir şey var mı? Baksana şuna.
Abi ne? Abi ben sana oraya yat dedim mi? Niye yatıyorsun? UMP attım yine. Ulan bu UMP'den ne çektik? Okey. Şu an lootumuz gayet güzel. Bir tane kitimiz var mı? Yok. Kit de yok. Ulan ne oluyor bu oyuna? Oha, bu adamın lootu güzelmiş. Şunu da atayım da. Güzel. 8x'i de var. Çıkabiliriz abi. Zaten bana kit falan lazımdı. Kiti miti verdi. Gerisi pek önemli değil. Erkek adam kit bile kullanmaz da neyse. Allah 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 Allah. Hayır. Sukul dolu arkadaşlar. Rozhok Tepe'de de vardı galiba. Gördüm aynen. Biraz önce ben bunu görmüştüm. Kardeşim. Oğlum sen nasıl bir adamsın? Arkadaşlar bizim bu adamı hemen yakalamamız lazım. Bu adam sıkıntılı bir çocuk. Çocuk adam. Bak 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 bak. Nereye gitmiş? Süren bitmeyecek mi? Tabii ki de bitecek. Çalma çalma, kilimi çalma. Çalma. Çaldırtmadım, oh be. Neresin lan? Oğlum bak benim kilimi çalmayın artık. Hadi buradayım, beni vur. Beni vur hadi, hadi beni vur. Geleyim mi lan? Ya bu adamların kill çalma şeyi hevesi nereden çıkıyor ya? Geldim geldim, bekle. Gördüm seni. Oo, adam çok iyi vurdu. Vallahi çok iyi vurdu. CR7 geldi. Hadi. Abi Ronaldo paslanmıyor ya. Görüyorsunuz. Solundan bot geliyor Ronaldo. Yalnız hesabı yeni olduğu için biraz şüphelenmiş olabilirim. Evet arkadaşlar, 14 kill 2557 hasara çok güzel maçtı. Hemen diğer maça geçiyoruz. Hiç sıkıntı değil. Ben zaten hep en son iniyorum. Niye? Çünkü adamlar önden bir silah alsın. Ondan sonra yargıya başlarız diyorum. Kaskımızı da bulduk. Geliyorum kardeşim, bekleyin. Merak etmeyin arkadaşlar, hepsini vuracağız. Bak bak bak. Ya sen kili çekene kadar. Oğlum. Bitirttir kendin işte. Hemen gene benim o klasik taktiği yapacağız. Şunu da bir çekelim. Oğlum her yerde baygın var lan, bu ne? Gel kanks.
<laughs> Abu Yaman he? Abu Yaman değil mi? Neydi lan o? Abu... Neyse Abu Meyang. Evet evet. Öyle bir futbolcu vardı arkadaşlar. Futbolla alakamın olmadığını hemen buradan anlayabilirsiniz. Geliyor. Yeleğim yok. Kardeşim. Hay maşallah. Oğlum baygın nereye gitti? Ha burada yok. Allah. Ne oldu şimdi? Herkesi vurduk. Ya çok basit oyun bu canım. Ya şu oyunu o kadar şu kadar basit yapmayın dedim. Biraz zorlasın. Arkadaşlar ortada hala adamlar var. Solda da var, sağda da var. Burada da var. O ne yaptım ben burada be? Hay maşallah. 3x açacağım. 6x sonra kullanacağız. Hemen şu soldan oynayacağım. Çünkü büyük binaya girince sıkıntı oluyor arkadaşlar. Lan dur böyle bak. Risk hareketlere yer yok. Biraz önce riskli hareket yaptım. Tabi siz orada izleyemediniz ama bedavadan ölmüştük. Ya da dur kancayı hemen atmayacağım. Şunun üstüne çıkmak için kullanacağım. Nasıl fikir? Wow, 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 wow. Birader ben geliyorum, durun. Hayır. Güzel bir bomba. Gene AFK geldi. Sefa hala neye basıyorsun kardeşim ya? Bu nasıl bir kit basma şekli? Benim vurduğum adamın killini de çalmış. Ulan Sefa. Vallahi üzüldüm ha. Senden hiç beklemezdim. Dışarıdaki botu vurdu. O bot nerede abi, o botun kili? Abi nasıl ya? Vallahi imkanı yok ya. Aha. Kardeşim ben yokmuşçasına. Arkadaşlar adam geliyor. Geldi. Ben burada yokum. Oğlum buradayım burada. Nereye sıkıyorsun? Tuttum ulan sizin gibi oyunculardan. Yeter yeter be. Aha.
Allah'ım çıldıracağım. Yeter. Arkadaşlar Allah'tan 3. doğma hakkımız var. 14 kill boşa gidiyordu. Ya vallahi çok öldüm ya. Hiç gerek yoktu bu kadar ölmeye. Vallahi adamlar oyuncu abi. Yemin ediyorum oyuncu. Vallahi artık bahaneye gerek yok. 4 dakikada 14 kill almışız. Ne diyeyim? Ne diyeyim be?